Öncelikle yakınlarına başsağlığı dileyelim. 64 yaşında hayatını kaybeden gazeteci Deniz Arman için 90'lı yıllara damgasını vuran spikerlerden de biriydi değil mi Bilal abi?
Öyleydi, öyleydi.
Çok başarılı bir isimdi.
Deniz Arman ekranda çok başarılıydı ama kendisi maalesef yanlışlar yaptı. Yani hayatını yönetemedi, sağlığına dikkat etmedi. O yüzden ekranlardan da çabuk ayrıldı. Ama çok sevilen bir isimdi. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet
Allah rahmet
Allah rahmet
eylesin.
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 Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun. Evet.
Kenan Doğulu bir konuşma yapmış. Los Angeles'ta evi vardı onun da o yanan bölgede ki ev sahibi Türk ünlülerden bir tanesiydi ama bizdeki gene iyi, daha fazla tahribata sahip olan evler de var dedi.
Hı hı.
Buna da şükür diyor Kenan Doğulu. Önemli olan bundan sonra bizim ne yapacağımız diyor.
Evet yani. Evet, Los Angeles'ta evim var mı derdim var oldu bu yangından sonra.
Evet.
Herkesin imrendiği, özellikle bizim oyuncuların orada bir evim olsun Hollywood'da yaşayayım diye çok rağbet gösterdikleri, hali vakti yerinde olan herkes. Kimler almamış ki bu yangınla öğrendik işte. Serenay Sarıkaya, Kenan İmirzalıoğlu, Çağatay Ulusoy'un Los Angeles'ta restoran açtığını bile bu yangından sonra öğrendik.
Tabii.
Öyle mi?
Evet, hem bir ev almış.
Hepsi orada bir yatırım yapmış yani.
Evet.
Ya ticari ya gayrimenkul.
Yani evet, Kenan Doğulu'nun bir bildiği vardır tabii. Yani oradan haberler alıyor sürekli. Benden çok daha zor durumda olan insanlar, ev sahipleri var diyor. Acaba Türkleri mi kastetti, Türk oyuncuları mı kastetti?
Ya şimdi bir kere her şeyden önce <laughs> Allah herkese Kenan Doğulu ve Beren Saat rahatlığı <laughs> ve sakinliği versin.
Onu bilemiyorum, evet.
Onları çift olarak her konuya karşı çok sakin ve rahat buluyorum ben. Yalnız tabii ki şimdi şöyle bir gerçek var. Türkiye'deki yangından ölen vatandaşlarımıza baktığımız zaman bir kişinin evinin yanmasının gerçekten de o kadar önemi yok. Yani Allah can sağlığı versin. Tabii ki malda canın yoncası mı goncası mı şimdi
Yongası.
Yonga.
yongası mı işte ben onları bir şey yaptığı zaman laf oluyor sonra yongası derler ya.
Evet.
Biraz öyle oluyor ama önemli olan da can sağlığı diyoruz.
Tabii.
Giden yangında giden bir ev olsun, canımız sağ olsun.
Hüsnü Şenlendirici ne kadar başarılı bir müzisyen değil mi?
Öyle. Çok.
Sadece o değil, ailesi de öyle. Ne yetenekli aile çıktı ya. Kızının sesi şu anda viral oldu. Yani babasından daha çok dinlenir hale geldi. Boynuz kulağa geçti diyebilir miyiz?
Evet.
Bir de şimdi halanın da sesi var. Onu da dinleteceğim size. Biraz dinleyebiliyor muyuz yönetmenimden rica edeyim sesini?
Ya.
Ya.
Nasıl sesi?
Şimdi bir kere inanılmaz bir yorum var. Sesten öte.
Biraz Sibel Can tınısı yok mu sanki? Azeri kızı Günel'le Sibel Can arası.
Vallahi pek ben onu algılayamadım ama hala.
Hadi bir de halayı dinleyelim. Bak halanın da yorum.
Halanın sesi taş plak tadında. Tabii ki çok güzel bir kimliği var.
Evet.
Sesin kimliği olur mu? Olur. Yani halayı nerede dinlesen bu onun halası dersin. Şenlendiricinin kızı ise Rahmetli tabii rahmetli Ferdi Tayfur'un şarkısını yeniden düzenlemiş.
Tertemiz okumak dedikleri bu değil mi? Tertemiz.
Ama çok başarılı buldum ben.
Çok başarılı tabii, çok başarılı.
Çok başarılı buldum.
Kızı konservatuvarda okuyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Şimdi zaten ailece genetik bir özelliktir aslında bu.
Çok başarılı.
Yani Hüsnü Şenlendirici'nin babası da müzisyen, onun babası da müzisyen.
Evet.
Yani müzisyen bir aileden gelen bir yetenek bu bence. Yani öyle diyorum çünkü çocuklar da ister istemez o müzikle haşır neşir büyüyor.
Doğru.
Çünkü ailede böyle bir şey söz konusu olunca bir de romanlara has enteresan bir müzik yeteneği. Bak bir romanlarda.
Müthiş bir gırtlakları yok mu?
Evet.
Allah vergisi ya.
Ve siyahi
Evet evet. Irklarda.
ırklarda inanılmaz derecede
Evet.
Hem ses hem enstrüman çalabilme yetenekleri var.
müthiş.
Sanki bununla doğuyorlar ya.
Allah vergisi bir şey bu biraz.
Evet.
Tabii ki üzerine eğitim, üzerine tabii ki o müzisyen bir aileden gelmenin her gün meşk ediliyordu. Her gün bir
Tabii.
Tabii canım.
kulak şeyi. Yani o yüzden çok şanslı. Ben de öyle bir ailede doğmak isterdim.
Şanslı bir aile.
Çok daha farklı bir müzik kariyerim olabilirdi belki.
Şimdi müzik kariyeri olsun isteyenler de var. Bütün oyuncular bir bir şarkıcılığa soyundu. Şimdi Fahriye Evcen'in de sesi çok konuşuluyor.
Bu da yeni moda.
Şimdi Amazon Prensesi karakterini canlandırıyormuş bir projede şimdi TTV Masal Rüyalar Diyarı filmi için stüdyoya girmiş ve orada sesi çok konuşuluyor.
Hı hı.
Onun şarkı okuma tekniği. Şimdi Serenay mı daha iyi diyorlar. Fahriye Evcen mi? Şu an kıyaslanır hale geldi sesleri.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben, Serenay'ın sesinin bir kimliği var. Duyduğun zaman bu Serenay Sarıkaya'nın sesi diyebilirsin ama Fahriye Evcen'in sesini duyduğun zaman bu Fahriye Evcen diyemiyorsun. Ben diyemedim. Yani onun bir farklı, ona özgü bir ses değil o.
Biraz dinleyebilir miyiz?
İnce, tiz, evet dinleyelim. Tiz bir ses.
Biz beraberce çoğalırız. Görünmeden ağlamayız biz, birbirimizi dağlamayız. Öyle kolay dağılmayız biz, karaları bağlamayız.
Ben beğendim sesini ama ya Serenay çok arabeskvari okuyor. Daha pop okumuş Fahriye.
Şimdi ben de çok kötü bulmadım açıkçası.
Güzel tınısı bence de.
Kulakları rahatsız edici bir ses rengi ve tonu yok. Lakin şöyle bir şey tespit ettim ben dinlerken. Böyle çok ağlak söylüyor. Yani böyle yorumunda ağlar gibi. Yani o biraz beni rahatsız etti. O daha önce Özcan Deniz'le olan bir filminde de bir şarkı söylemişti. Bir
Karadeniz şarkısı.
Karadeniz şarkısı söylemişti.
Evet, Evim Sensin de doğru.
Evet, orada da mesela hoştu, beğenmiştim. Ama tabii ki böyle bir wow değil, dikkat çekici bir şey değil. Ama iş kurtarır mı? Kurtarır.
Hayır ya.
Kurtarır.
Hayır, ben hiç katılmıyorum. Yani burada amaç
<laughs> Ya piyasadaki birçok isimden Bilal Beyciğim çok daha güzelmiş yani, öyle söyleyeyim ben size.
bir es ver. Burada amaç filme PR yapmak. Onun için ünlülere, karakterlere, bu filmlerin karakterlerine şarkı söylettiriyorlar. Öyle değil mi? Yani senin dediğin Özcan Deniz'in filminden sonra çok beğenilmiş olsaydı onun arkası zaten gelirdi yani.
Devamı gelirdi ama fena değildi yani.
İşte böyle gerektiği zaman, istendiği zaman kim var ünlülerden bayan Fahriye de söylesin. Zaten söylemişti. Oya Aydoğan galiba onunla ilk tanışma o programda şarkı söyletmişti. Konuklar arasından çağırıp, öyle mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Konuklar arasından rahmetli Oya Aydoğan keşfetmedi mi onu?
Tabii.
Oya Aydoğan keşfetti.
Onun programını çağırdı ve şarkı söyletti diye hatırlıyorum.
Evet, Allah rahmet eylesin. Hı hı.
Ama yani şarkıcılıkta iddialı olsaydı, sesiyle iddialı olsaydı şarkıcı olurdu. İyi bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim ama şarkıcılığını...
Ya şimdi tabii ki sanatsal faaliyetlerde bilhassa oyuncuların hani bir parçacıkla şan eğitimi aldığını biliyorum. Yani zaten sanatın içerisinde bir bütün.
Hı hı. Tabii.
Mesela biz de tabii ki mesela ben de sahneye çıkacağım ama bir şarkının görüntü olarak da o duyguyu verebilmek için drama dersi almıştım mesela.
Çünkü müzikallerde de oynayabilirler sonuçta.
Yani dans, tabii dans, zaten balerinim ben.
Dans dersi de almalısın. Aldın değil mi?
Aslında hepsi birbiriyle eşdeğer.
Tabii ben balerinim.
Balerin misin? Oo.
O yüzden de hani sanat bir bütün olarak kavramsal bir şey olduğu için hepsinden birazcık eğitimini almış oluyorsun yani.
Tabii gerekli. İşte ben de kamera önü oyunculuk almıştım.
Gerekli.
Çünkü jest, mimik, tavırda çok etkili bir şey.
Heh, tabii.
Ekran önünde, spikerlikte de etkili olduğu için.
Evet.
En fakir benim. Ben hiçbir şey almadım.
Hepsi birbiriyle.
En fakir benim. Balerin varmış.
Senin donanımın kimse, senin vizyonun kimse de yok Bilal abicim.
Oyuncu varmış. Yok ya.
İyi ki
Teşekkür ederim.
Tabii canım. İyi ki varsın.
varsın canım benim.
Teşekkür.